Tarihin karanlık sayfalarındaki ışığı bulma yolculuğumuz devam ediyor. Bu programda sınır tanımayan, aşmak için zoru seçen, dün olduğu gibi bugün de mücadelesini sürdüren biriyle olacaksınız. Rıfat Şener'le. Onunla futboldan, güreşten, atıcılıktan, dünden bugünden konuştuk. Konuştukça dünü daha iyi anlamaya, bugünü ise sorgulamaya başladık. Rıfat Şener bin dokuz yüz on sekizde Mağusa kazasının Görneş köyünde doğdu. İlkokulu Görneş'te okuduktan sonra kendi deyimiyle üç urup bir pantolon, eski bir çift potin, bir şederi gömlekle Lefkoşa'daki dayısının yanına taşındı. Rüyalarını öğretmenlik süslüyordu. Rüştiye okulunu başarıyla bitirdikten sonra liseye başladı. Lisedeki ikinci gününde lise bandosuna yazıldı ve kaptanlığını yaptı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında sınıf ikincisi olarak okulu bitirince öğretmen olarak tayin edileceği günü beklemeye başladı. Rıfat Şener bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Sazlıköy'e öğretmen olarak tayin edilince etrafına gençleri topladı ve Sazlıköy Spor Kulübü'nü kurdu. Bir hafta sonu köydeki çiftçileri toplayıp bir boş tarlayı sürdük, nadasa bıraktık, saha diye kullandık diyen Şener, İnönü köyüne tayin olduğu günleri şöyle anlatıyor.
İnönü'ye öğretmen olduğumda dokuz yüz kırk ikide orada derhal bir futbol kulübü kurduk. Hatırıma ilk gelen civar köyleri de toplayıp bir federasyon kurmak oldu. Birçok köylerin spor kulüplerine mektup gönderdim. Toplandılar, geldiler ve nihayet bir federasyon kurduk. İlk kurduğumuz Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu olarak adını da OKAS Federasyonu koyduk. OKAS, Ovgoros, Küçük Kaymaklı, Abohor ve Sinde demektir. İlk olarak dört köyden, dört köyden katılan e, futbol takımlarıyla bir yıl boyunca lig maçları tertipledik. Ancak ertesi sene ben oradan ayrıldığım için ömrü uzun olmadı. Ben Lefkoşa'ya beceriş edilmiştim. Lefkoşa'ya geldikten sonra Tahtakala'da Güneş Sporu kurduk.
Güneşspor o zaman mahalle takımlarından, tabii federe kulüplerden yalnız Çetinkaya vardı. Kıbrıs Futbol Federasyonu'na bağlı. Ve çalışmalarımızı mahalle takımları sürdürdük. Birkaç sene ömrü oldu onun da. Sonra ben ayrıldım, Larnaka'ya becaiş edildim. Sosyal Yardım Dairesi'ndeydim. Larnaka'ya gittiğimde Tuzla'ya yerleştim. Ev orada bulabildim. Tuzla'nın Demirspor Kulübü vardı. Demirspor Kulübü'ne devam etmeye başladık ve onun sorumluluğunu bize yüklettiler. Demirspor'da bir yıl kadar çalıştıktan sonra Larnaka Türk Spor Kulübü'yle birleştirmeyi hatırladı, hatırıma getirdim. Onlarla uzun uzun temaslar yaptık ve birleştik. Çok güzel bir takım çıkardık. O sene ikinci kümelerde yaptığımız maçlarda çok iyi başarılar elde ettik, şampiyon olduk. Ve bunun üzerine birinci kümeye yükseldik. Yani Kıbrıs Futbol Federasyonu'na birinci kümeye çıktık ki o zaman e, sekiz Rum kulübü bir de Türk kulübü Çetinkaya vardı. Bir de biz girdik. Ancak Rumlar Nea Salamine'yi birinci kümeye almak isterlerdi. Ve toplandılar. Maçın eksik oynatıldığını iddia ederek o son kazandığımız maçı iptal ettiler. Ve biz de hazırlıksız bulunduk ikinci bir maç için. Ve bir gol farkla yenildik, ikinci kümede kaldık.
Rifat Şener Demirspor'da başkanlık yaptığı dönemlerde Kıbrıs Futbol Federasyonu K O P'ta ikinci lig takımlarının da temsilcisiydi. İkinci ligde dört Türk, iki de Rum takımı vardı. Lefkoşa'ya tayin edildiği yıllarda ise tekrar Tahtakale Güneşspor'u kurar.
Rifat Şener e, sporcuları seven, sporu seven e, bir kişiliğe sahiptir. Ve gençliğin bu hareketlere katılması için teşvikte bulunan ve yardımcı olan birisidir. E, Güneş Spor'un kuruluşunda da çok büyük hizmetleri geçmiştir ve e, bu yönde çok büyük çalışmalar olmuştur. Ayrıca bu e, memleketin kurtulması için kurulan e, T M T hareketinin de e, içerisindeydi kendisi ve bu hareket tabii kulüplerden başlatıldığı için o yönde de çok büyük yardımlar olmuştur.
Rifat Şener bin dokuz yüz elli altı yılında Gençlik Gücü Kulübü'nden başkanlık teklifi alır. Gençlik Gücü Başkanlığı yaptığı süre içerisinde bugünkü Gençlik Gücü Lokal'in yapımında da önemli görevler üstlenir. Şener, Türkiye'nin güçlü takımlarından Galatasaray'ı iki kez, bir kez de Elazığspor'u Kıbrıs'a getirerek müsabakalar yapılmasını da sağlar.
Kendisiyle yönetim kurullarında uzun müddet çalışmış bir kişi olarak Şener Bey hakikaten sosyal yönü çok güçlü olan bir insan. E, nitekim bunu yapmış olduğu hizmetlerle de her zaman kanıtlamıştır. Hala bugün e, sosyal hizmetlerine ara vermiş bir kişi değil, ilerlemiş yaşına rağmen bugün Emekliler Cemiyeti'nin başkanlığını ve düne kadar da bildiğim kadar e, Kardeş Ocağı Kulübü başkanlığını yürüten bir kişiydi. Biliyorsunuz Şener Bey'in zamanında kulübümüz e, Kıbrıs liglerinde, e, Kuzey Kıbrıs demiyorum, Kıbrıs liglerinin ikinci kümesinde faaliyet gösteren bir ekipti. Ve o zamanlar e, tamamıyla, tamamıyla kişisel çabalarla işler yapılmaktaydı. Çünkü e, bugünkü kadar spora önem veren, spor dairelerinin kurulduğu, e, birçok şeylerin yapıldığı bir dönem olmamasına rağmen Gençlik Gücü Spor Kulübü'nde Rifat Şener Bey'in gayretleriyle e, spor, e, bugün güreş takımı ve judo ve karate takımları mevcuttu ve ben e, gayet iyi hatırlıyorum. Her akşam burada salonda çalışmalar yapılmaktaydı.
Şimdi benim spora hizmetim çok boyutludur. Yani yalnız futbol ve güreş değil. Ben iki defa Avcılar Kulübü kurması, kurulması için çalıştım. Birisi bin dokuz yüz kırk dokuzda oldu. İki sene kadar yürüttük onu. Sonra Larnaka'ya gittiğimde arkadaşlar birkaç sene daha devam ettirdiler ve kapandı o kulüp. İskeleden döndükten sonra elli sekizde tekrar avcı arkadaşları toplayarak yeniden bir güreş, bir avcı, avcılar kulübü kurduk. Bina kiraladık ve trap shooting yapıyorduk. Yani trap atıyorduk. Kendilerini Ortaköy Ovası'na götürürdüm ve orada trap yapardık. Hatta bin dokuz yüz altmış birde Antalya Avcılar Kulübü ile temaslarımız oldu. Ben bütün muhabereyi tamamladıktan sonra o günlerde Amerika'ya gitmem gerekti. Bir kurs için, dört aylık bir kurs için Amerika'ya gitmem gerekti. Buna rağmen arkadaşların her şeyini hazırladım ve Antalya'ya gittiler. Ali Dana'nın gemisiyle. Avukat Ali Dana Bey'in gemisi vardı o zaman. Gemiyle Antalya'ya gittiler.
Şener Bey'in büyük gayretleriyle trap e, dalında müsabakalar yapabilmek için elle kurulur manual dediğimiz bir makine getirtmiştik ve ilk atışları Kermiya bölgesinde antrenman olarak yaptık. Bilahare bunları bölgeler arası e, yarışmalara döndürdük. Ve şimdilere kadar tabii gelişerek e, trap ve skit atışları e, gelişmiştir. Şener Bey bu arada G G'nin de başkanıydı. Bilahare e, Güreş Federasyonu'nu kurdu. Anımsadığım kadar ki öyledir. Yani Şener Bey kendisini spora adamıştı o yıllarda benim gördüğüm kadarıyla. Ve bin dokuz yüz altmış dörde geliyoruz ki kanlı Noel tabir ettiğimiz e, kanlı yıllar. Yine Şener Bey'i benim bölgem olan Hamitköy'ün komutanlığını yaptığım dönem sosyal yardım müfettişi olarak bize ve e, Küçük Kaymaklı'dan göç eden o insanlara çok yardımı dokunmuştu. Giysi ve yiyecek hatta e, yardımlarını bize ulaştırıyordu devamlı. E, hatta bana o zaman bir atkı hediye etmişti. O beni epey ısıtmıştı.
Rıfat Şener'in spora katkıları burada bitmez. O bugünkü Güreş Federasyonu'nun da temelini atanlardandır. Eylül bin dokuz yüz altmış yedide birkaç arkadaş bir araya gelerek Güreş Federasyonu'nu kurar. Başkanlığa Rıfat Şener getirtilir. Şener'e Güreş Federasyonu kurma teklifi Ali Çerkez'den gelir.
Çevrelerde gerek e, mücahitler arasında, gerek polisler arasında, gerek özellikle e, eski güreşçiler arasında, yeni güreşçilerle birlikte Bayraktar Kışlası'nda çalışmalarda bulunuyorduk ve çeşitli özel müsabakalar yapıyorduk. Benim geçmişimde büyük müsabakalar da yapmış bir kişi olarak Şener Bey bununla ilgilendi ve benimle alakadar olmaya başladı. Ben de güreşi daha iyi bir yere getirmek amacıyla Şener Bey'le devamlı e, konuşmalarda bulunuyordum. Bu konuşmaların birinde kendisine bir e, güreş kulübü, buna benzer bir şey kurmamızı önerdim. O da memnuniyetle bunu kabul etti ve çalışmalara başladık.
Bu çalışmalarımızı pek şimdi uzun zaman geçtiği için pek hatırlamıyorum ama bir on beş yirmi gün içerisinde değerlendirdik, toparladık ve bir güreş kulübünü öncü e, arkadaşlarla beraber kurduk.
bin dokuz yüz yetmiş yetmiş üç yılları arasında Kıbrıs Güreş Federasyonu Başkanlığı yapan Şener, FILA üyelik için başvurur. FILA Başkanı Milan Ercegan on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde üyeliğe kabul edildiğini ancak bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyatlarında yapılacak FILA Genel Kurulu'nda üyelik başvurusunun görüşüleceğini bildirir. bin dokuz yüz yetmiş bir Eylül ayında Sofya'da yapılan Dünya Güreş Müsabakalarına Rum ve Yunan delegasyonlarının tüm engellemelerine rağmen Ali Çerkez, Abbas Rasıh ve Harper Cemil şampiyonada Kıbrıs'ı temsil eder. yirmi dört otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Polonya'nın Katowice şehrinde yapılan Avrupa Güreş Şampiyonası'na da davet alan Güreş Federasyonu yine engellemelere rağmen Ali Çerkez, Abbas, Tuncay, Nafiz'le katılır. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki Münih'teki FILA Genel Kurul toplantısındaki gelişmeleri Rifat Şener anlatıyor.
Dilekçe yapıp da üye olmak isteyen kulüplerin ilk olarak Kenya olduğunu, Kenya e, Güreş Federasyonu müracaat etmiş. Onun dilekçesi görüşüldü ve Kenya kabul edildi. Sıra bize geldiğinde Milan Erseven dedi ki, evet dedi, Kıbrıs'tan da e, bir müracaat aldık. İlk olarak kendini kabul ettik ancak bugün tasvip edilmesi gerekir. Fakat dedi, Kıbrıs e, Olimpiyat Komitesi'nin e, bu, e, bu Güreş Federasyonu'nun üyeliğine itirazı var ve burada da temsilcileri var, konuşmak isterler. Ben hayret içinde kaldım. Haberim yoktu. Hiç haberim yoktu. Meğer Kıbrıs'tan e, Olimpiyat Komitesi Başkanı Gliridis. Bu Gliridis'in yeğeni olur. Bu hani şu Rum kesimi temsilcisidir. Onun yeğeni olur Gliridis. O kalktı ve bir konuşma yaptı. Onun yaptığı konuşma, kendisi Olimpiyat Komitesi Başkanı ve Olimpiyat Komitesi kanalıyla müracaat etmemiz gerektiğini ifade etti. Ve biz böyle bir e, yazılı müracaat yapmadığımız için müracaatımızın geçersiz olduğunu söyledi. Söz istedim. Hay hay dediler ve söz aldım. Bildiğim kadar İngilizceyle bir açış konuşması, konuşması yaptıktan sonra dedim ki sayın üyeler, İşte Kıbrıs Olimpiyat Komitesi, Komitesi de burada. Biz de Güreş Federasyonu Başkanı olarak buradayız. Burada yüz yüze konuşabiliriz. Herhalde bir itirazları yoktur. Seslenmediler. Bunun üzerine ben dedim ki bu arkadaşlara üç sual soracağım. Burada huzurunda cevap versinler. Ona göre dedim, üyeler ne karar verirseniz ben razıyım dedim. Hay hay. Dedim ki FILA tüzüğüne göre, FILA tüzüğünün beşinci maddesine göre bir memlekette güreş tutan, güreş yapan, bir güreş çalışması yapan dernekler, bir dernek her memleketten FILA'ya üye olabilir. Öyle mi? Öyle şak şak alkış. Dedim, soruyorum e, Olimpiyat Komitesi temsilcilerine. Kıbrıs'ta bizden başka güreş çalışması yapan herhangi bir dernek, toplum var mı? Hayır dediler. Peki, eğer biz dedim, yazılı bir müracaatta bulunmadık da, şimdi burada şifayen dersek ki itirazları var mı? Cevap versinler. Hayır diyemediler. Bunun üzerine bir alkış tufanı koptu ve bizi FILA'ya kabul ettiler.
Rıfat Bey, bir ömür birlikte yaşayacağı eşi Afet Hanım'la sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda evlenir. Altı çocuk, ondan fazla torunla kavgadan uzak yaşayıp gittik diyen Rıfat Şener'i eşine sorduk.
Çok iyi, çok memnunum. Kocamdan bu kadar senedir geçiniriz. otuz dokuzdan beri beraberiz. Çocuklarını hiç ihmal etmedi. Çocuklarına bugün olduğu destek eder, verir, yapar, eder. Çok güzel geçindik.
Emek doksan birde, Mart doksan bir ayında Emekler Cemiyeti'nin genel kurul toplantısında arkadaşlar bizi uygun gördüler ve Emekler Cemiyeti Başkanı'na getirdiler. O günden bu yana Emekler Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı olarak çalışıyorum. Son zamanlarda Emekler Cemiyeti'ni örgütlemeye çalışıyoruz. Büyük kaza merkezlerinde şubeler de açtık ve halen şubelerimizle birlikte iki bini aşkın kayıtlı üyemiz vardır ve üyelerimizin sayısını artırmaya çalışıyoruz. Bütün gayemiz emeklerimizin sağlık, sosyal, kültürel ve mali sorunlarına çözüm getirmektir. Ve bunu kısmen de başarmış durumdayız. Daha sorunlarımız çok. Bunları Teker teker ele almaktayız ve emeklerimize hizmet vermekteyiz.
Peki Kardeş Ocağı diye geçtiniz mi?
Bir süre Kardeş Ocağı Başkanlığı'nı da yaptım. Hem Emekliler Cemiyeti'nin hem Kardeş Ocağı'nın. Ee, ilk etapta bir buçuk yıl yaptım. Aradan bir sene geçtikten sonra tekrar dokuz ay daha yaptım. Fakat şimdi e, bundan üç ay evvel yeni yönetim kurulu seçildi. Ve ben kendimi yalnız Emekliler Cemiyeti'ne hasretmiş durumdayım. Emeklilerin sorunları çok olduğu için, yapılacak çok işler olduğu için bir koltuk iki karpuz sığmaz düşüncesiyle zaten biraz da yaşımız kırkı geçtik yani sizin anlayacağınız ve çok o eski cevvaliyetimiz, eski hızlı çalışmamız ne de olsa azalmıştır. Onun için bu gelen geriye kalan enerjimizi emeklilerin refahı için sarf edeceğiz. Çalışabildiğimiz kadar onlara da hizmet vereceğiz.
E, efendim çok başkanlıklar yapmış bir insansınız. Siyasete atılmayı hiç düşünmediniz.
Efendim, e, bütün hizmet yıllarımı toplarsanız bu derneklerde, cemiyetlerde başkan, sekreter ve yönetici olarak tam altmış yıl iki ay hizmetim vardır.
Hı hı.
Ve halen de devam ettirmekteyim. Artık altmış yıl, üç ay, beş ay ne kadar olacak bilmem. Fakat siyaseti düşünmedim. Siyaset, bilmem siyasilerin gücüne gitmesin ama çok nankör bir meslektir.
Hı hı.
Bugün birisine hizmet verirsiniz, yarın sizden bir hizmet ister. Eğer o hizmetini, o hizmeti veremezseniz, ilk siz iyiydiniz, en son sizden fenası yok. Yani siyaset, hani bir teşbih vardır. Sormuşlar hoca ile siyasinin farkı nedir?
Hı hı.
Efendim demişler, hoca minareye döne döne çıkar, döne döne iner. Halbuki siyasi merdiveni döne döne çıkar, paldır küldür ener. Siyaset maalesef böyledir. Onun için aklıma getirmedim, düşünmedim yani siyasi olmayı düşünmedim. Aldığımız üç beş kuruşla kıt kanaat geçindik, geçineceğiz de. Böylesi daha iyi.
Trabzan hurması ağacına döndüm. Türüm tüsüm döküldü, yapraksız kaldım. Yine de meyveye duruyorum bu cıbıl halimle. Tepeden tırnağa turuncu turuncu, kütür kütür. Bu benim sonbaharım, bu benim son gürlüğümdür.